Kısa adı KASKİ olan Kahramanmaraş Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü abonelerine online ödeme kolaylığı sağlamaya başladı. 30 Mart 2014 tarihine kadar su borcu olan vatandaşların bu borçlarını Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne, bu tarihten sonraki gelen faturaların ise KASKİ'ye ödenmesi gerekiyor. İnternet üzerinden www.kahramanmaraş.bel.tr adresine giriş yapıldığı zaman gerek Büyükşehir Belediyesi gerekse KASKİ için online ödeme butonları bulunuyor. KASKİ ödeme yapmak isteyen vatandaşlar buradan ilgili butonu tıklayarak ödemelerini yapabiliyorlar. Ayrıca vatandaşlar Vakıfbank hesaplarından otomatik ödeme talimatı verebildikleri gibi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve KASKİ'nin anlaşmalı olduğu Vakıfbank, Halkbank, Kuveyt Türk, Finans ve Ziraat Bankalarından da ödeme yapabiliyorlar.